Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tam ortasında buldum.
Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rüyaperest izleyeceğiz. O zaman hani başlayalım. Canlı yayın açacaktım ama bir sorun oldu. Onun için video çekeceğim. Aslında video ve canlı yayının arasında hiçbir şey yok. O zaman başlatıyorum. Başlatmadan önce abone ve like isteyeceğim. 10.000 abone ve 10.000 like. Başlat.
Oyuna başlar başlamaz da etrafımın Astro tuvaletlerin en yüksek rütbeli üyeleri tarafından sarıldığını fark ettim. Düşes Astro tuvaletten Juggernaut Astro tuvalete kadar herkes buradaydı. Görünüşe göre başım beladaydı ve işler kızışmak üzereydi.
Oo.
<laughs> Astro G tuvalet mi? G tuvaletin bu formunu daha önce hiç görmemiştim. Oğlum bu arada ben bir kabahat falan mı işledim? Neden tüm Astro tuvaletler etrafında toplanmış?
Komutan G Tuvalet yargılanmak üzere Astro Tuvalet Konseyi'ne getirildi. Komutan çekirdeğini göğsünden çıkartıp emrimizin dışına çıkmakla suçlanıyorsun. Komutan rütbeni kaybetti ve infaz edileceksin.
Ne? İnfaz mı edileceğim? Hayır, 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 hayır. Buna izin veremem. Ben henüz oyuna yeni başlamışken beni bu şekilde eleyemezsiniz. Buradan gitme vaktim geldi. Sayonara Duke Astro Tuvalet. <laughs> Lazerlerimi ateşlememle birlikte Duke Astro Tuvalet'e saldırmam bir oldu. Henüz diğer Astro Tuvaletler de tepki veremeden onlara da lazerlerimi püskürttüm ve onları etkisiz hale getirdim. Ve işte bu sayede kendime zaman yaratmıştım ve ışınlanarak
G bu kadar güçlü müydü lan? Yoksa <coughs> özür dilerim. Güçlendirilmişti. Doğru.
ortadan kaybolmuştu.
Allah senin de ya oğlum videodayım, reklam ne alaka?
Hadi bu anı yakalayın.
Sen bu kadar kolay kaçabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun G Tuvalet. Astro Tuvaletler komutanın peşine düşün.
İkinci günden beşinci güne kadar Astro gezegenini terk ettim ve uzay boşluğunda rastgele sürüklenmeye başladım. Astro tuvaletlere izimi şimdilik kaybettirmiş olsam da ortada bir sorun vardı. Parçalarım arızalanmıştı ve nereye gittiğimi kontrol edemiyordum. Uzay boşluğunda sürüklene sürüklene dünyaya kadar gelmiştim ve adeta bir meteor misali yere çakılmıştım.
Aa.
Ne yazık ki patlamanın etkisiyle üzerimdeki tüm parçaları kaybetmiştim. Artık sıradan bir tuvalettim ve üzerimde kendimi savunabileceğim hiçbir silahım kalmamıştı. Dünyaya geldiğimde ise insanların dikkatini çekmiştim bile ve herkes etrafımda toplanmıştı. Az sonra başlarına geleceklerdense bir haberlerdi. Ya hay şansımı ya, İlk defa oyuna güçlü başlamıştık, onu da hemen kaybettik. Ben böyle işe başlarım ama. Neyse neyse, şimdi mızmızlanmanın sırası değil.
Aa, çok kötü.
Devasa bir tuvalet olarak çok fazla dikkat çektik zaten. Silahlarım olmayabilir ama bu insanları avantajımıza kullanabiliriz. Bu gezegeni istila etme vakti geldi. Ne dersiniz? <laughs> Brrr, şibidi dop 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 yes yes, şibidi dabudi dip dip. Skibidi şarkımı söylememle birlikte insanların beyinlerinin çürümesi bir olmuştu. Beyinleri çürümeye devam ettikçe ise her biri teker teker tuvalete dönüşmeye başlamıştı. Tıpkı benim gibi.
Bu birinci bölüm değil mi galiba?
Buradan kaçmaya çalışanlar olsa da çabaları nafileydi.
Evet, bu birinci bölüm.
Skibidi müziğim oldukça akılda kalıcıydı ve tuvaletlerden insanlara adeta bir virüs misali yayılmaya devam ediyordu. <laughs> İşte bu. Skibidi ordumu oluşturmaya başladım bile. Ve dünyayı yavaş yavaş istila ediyoruz.
Arkadaşlar biraz.
Astro tuvaletler eninde sonunda beni bulacaktır. Onlar buraya gelmeden ordumuzu büyütmeliyiz ve güçlenmeliyiz. 6. günden 10. güne kadar şehirde dolaştım ve Skibidi ordumu büyütmeye devam ettim. İnsanlar Skibidi müziğimize karşı koyamıyordu. Ve artık etrafta tuvalete dönüşmemiş tek bir insan kalmadı gibi bir şeydi. Ya da ben öyle zannediyordum. Güzel, güzel, güzel. Aynen böyle devam tuvaletler. Aranmadık, taranmadık sokak bırakmayın. Herkes tuvalete dönüşene kadar durmak yok. Bu gezegen artık benim gezegenim. Dünya varken astro tuvaletlerin gezegeni kim ne yapsın? İşte tam da bu sırada hiç beklenmedik bir şey oldu. Yolumuz üzerimize doğru yürüyen bir grup kameraman tarafından kesilmişti. Ve kameramanlar ne yazık ki Skibidi müziğinden etkilenmiyordu.
Bu da ikinci bölüm aynen.
Heh, demek insanlar tuvalete dönüşmemeye böyle bir çözüm üretmiş ha?
İkinci mi? Üçüncü mü bölüm? Yazın.
Ama bize fark etmez. Biz onlardan çok daha güçlüyüz. Hadi tuvaletler göreyim sizi. Kameramanlara saldırın. <laughs> Kameramanlar şimdi ne yapacaksınız diyecektim. Hayır. Bize tuzak kurmuşlar. Oraya mayın döşeyip benim tuvaletlerimi patlattılar. Ulan var ya ulan, size göstereceğim gününüzü. De bunlara ne yapabilirim bilmiyorum. Skibidi müziği söylemek dışında bir şey yapamıyorum ki. Ah oğlum ah, o eski silahlarım bende olacaktı var ya.
Hey, G-Tuvalet. Bakıyorum da biraz yardıma ihtiyacın var. İzin ver de duruma bir el atayım.
Bu bilim adamı Skibidi tuvaletti ve görünüşe göre dönüştürdüğüm diğer tuvaletlerden çok daha zekiydi. Robotik kollarını kullanarak saniyeler içerisinde beni upgrade etmişti ve artık gözümden lazer ateşleyebiliyordum.
Bu Jimmy'nin başka bir özelliği.
Sayesinde ise hiç vakit kaybetmeden tüm kameramanları atomlarına ayırmıştım.
Baksanıza.
Artık çok daha güçlüydüm. Hey! Bilim adamı tuvalet tam zamanında yetiştin. Harikasın. Ben de silahım yok diye burada üzülüp üzülüp duruyordum.
Şu anlık gözündeki lazer işimizi görmüş olabilir. Ancak ilerleyen günlerde bu yeterli olmayabilir. Bu kameramanlar başımıza bela olacak gibi gözüküyor. Onlara karşı koymak istiyorsak daha çok upgrade basmamız gerekiyor. Hadi gidelim ve biraz parça toplayalım.
11. günden 15. güne kadar bilim adamı tuvaletle birlikte şehri yağmaladık ve kendimize parçalar toplamaya başladık.
Aslında bu 11. veya 15. bölüm değil.
Topladığımız parçalar sayesinde artık tuvaletlerin çeşitleri de artmıştı ve ordumuz bu yeni tuvaletler sayesinde çok daha güçlü hale gelmişti.
9 veya 8. Polis tuvalet, Spider-Man tuvalet, Spider tuvalet.
Tabii bu sırada da kameramanlar boş durmuyordu. Onlar tuvaletlerin sifonlarını çekerken tuvaletlerde kameramanlara kafa atarak onlara karşılık veriyordu.
Boom.
Savaş kızışmaya başlamıştı. İyi iyi güzel. Tuvaletlerimiz bilim adamı tuvaletin icatları sayesinde yavaş yavaş güçleniyor. Harika. Aa, bir dakika.
Bunlar Speakerman'ler? Heh, bir siz eksiktiniz abi. E hadi tuvaletler, ne duruyorsunuz? Yeni upgrade'lerinizi kullanın ve şu Speakerman'lere günlerini gösterin. Biz daha harekete geçmeye fırsat bulamadan Speakerman'ler saldırıya başlamıştı bile.
Speaker'ların mükemmel mükemmel mistik dansı.
Strider Speakerman'in müziği o kadar farklıydı ki tuvaletlerimin kulak zarları patlamıştı ve saniyeler içerisinde ortadan yok olmuşlardı. Anlaşılan duruma benim müdahale etmem gerekiyordu. Hay Allah'ım ya, tuvaletlere o kadar upgrade bastık, gidip Strider Speakerman'ı öldüler. Şş, tuvalet sen bir kenara çekil bakayım. Bu işi profesyonellere bırakın. Demek siz benim tuvaletlerimi öldürürsünüz ha? Alın bakalım. Oh bak nasıl da erittim hepsini, gördünüz mü? Oh be, işte bu kadar ya. Tuvaletlerden bunu yapmasını istiyordum sadece. Korkacak bir şey yok. Bu direnişçiler bize vız gelir tırıs gider. Neyse neyse. Hadi şimdi gidelim ve şehrin diğer kısımlarını da temizleyelim diyecektim.
Bekle.
Ya oğlum sen de nereden çıktın ya? Titan kameraman geldi. Hop ya dursana be. O tuvaleti besleyip büyütene kadar bizim canımız çıktı. Neyse madem öyle o zaman seni de lazerimle eritmek zorundayım. Al bakalım. Ya bunun kalkanı varmış ya.
Bu kaçıncı bölüm yazın?
Aa, baba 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 baba. Yuh, yok artık. Beşer kalp beşer kalp vuruyor yumrukları. Titan kameramanın ilk formu meğerse ne kadar güçlüymüş. Of hadi hadi, kalkanını eritemiyorum ki. Bunun kalkanı çok güçlüymüş diyecektim.
Bombardiro Krokodilo tuvalet.
Ah bu ne oğlum? Oha. <laughs> Roketle tuvalet imdadımıza yetişti. Bakın Titan kameraman yara bere içinde. Ve şimdi de kaçıyor. Hadi hadi anca gidersin Titan kameraman. Hadi eyvallah.
Hıh, bu hiç iyi olmadı G-Tuvalet. Direnişçiler sana karşı koyabilmek için kendi titanlarını yapmaya başlamış bile. Ama merak etme, onlar için güzel bir sürpriz hazırladım.
16. günden 23. güne kadar bilim adamı tuvaletin sürprizini görmek üzere onu takip ettim. Peşinden gittiğimde kendimi bulduğum yerse gizli bir skibidi laboratuvarıydı. Sürprizin bana tam olarak ne olduğunu söylememişti. Ancak anlattıklarından bunun yepyeni bir silah olduğunu anlamak hiç de zor değildi. Bilim adamı tuvalet, bu tuvaletlere lazer ve pervane falan takmışsın. Bahsettiğin sürpriz bu kadar mıydı? Direnişleri yenmek ve astrolara hazır olmak istiyorsak bundan daha iyisini yapman lazım.
Evet bu arada.
<laughs> Tabii ki de sürprizim bu değil.
Biz geliştikçe onlar da gelişiyor.
Sabret, sana onu göstereceğim. Ama ondan önce sana başka bir şey göstermem lazım.
Biz geliştikçe onlar gelişiyor. Biz gelişiyoruz, onlar gelişiyor.
Bunu görmek isteyebilirsin. Bildiğin gibi birkaç gün önce Titan kameramanı alt ettik. Güzel, harika.
Yaza özel %50'ye varan kaçmaz fırsatlarla keyfin yerine gelsin.
Senin aklın.
Yemek Sepeti Market ve Yemek
Bildiğin gibi birkaç gün önce Titan kameramanı alt ettik. Güzel, harika. Bunda sorun yok. Ancak bu sefer de başımızda başka bir bela var. Titan Speakerman. Ve görünüşe göre bu adam Titan kameramandan çok daha güçlü. Tıpkı senin gözündeki lazerle yaptığın gibi o da kolundaki blaster'ı kullanarak tuvalet ordularımızı silip süpürüyor. Ancak merak etme. Her şey olduğu gibi buna da bir çözümüm var. Ona elini sürmene bile gerek kalmayacak G-Tuvalet. Çünkü bize karşı savaşmak yerine bizimle birlikte savaşacak.
Parazit.
<laughs>
<laughs> Ne? Dayı sen kafayı yedin herhalde. Speakermanler neden tuvaletlerle dost olsun ki?
<laughs> Ne derler bilirsin. Ya severek ya döverek. Tuvaletler 31 numaralı deneyi buraya getirin.
Bunları dedikten sonra içeriden iki tane tuvalet çıka geldi.
Ha senin 31'ine.
Ve yanlarında tutsak bir büyük kameraman da vardı. Hemen arkalarındansa minnacık dört bacaklı bir tuvalet daha gelmişti.
Cibili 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 cibili.
Görünüşe göre bu bir parazit tuvaletti. Ve büyük kameramanın sırtına atlar atlamaz onun sistemini ele geçirmeye başlamıştı. Bağlanma tamamlanıp büyük kameraman kafasını kaldırdığındaysa artık o bambaşka biriydi. Vücudunun kontrolünü ensesindeki parazit tuvalete tamamen kaybetmişti.
Aa, daha çok var.
Şimdi bilim adamı tuvaletin planını titanlara da uygulama vaktiydi. 24. günden 29. güne kadar planımızı uygulamak üzere tuvaletlerle birlikte şehre geri döndük.
Cibidi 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 cibidi.
Parazit tuvaletler sayesinde artık direnişçileri enfekte edebiliyorduk ve asker sayımızı bayağı bir arttırmıştık. Ancak tabii ki de planımız bundan ibaret değildi. Dahası da vardı.
Allah.
Tüm bu kargaşa aslında titanların dikkatini çekmek için hazırladığımız bir tuzaktı. Güzel güzel güzel. Bu kargaşa titanların dikkatini yeterince çekecektir.
Ekrana da mı lazer atacaksın değil çocuğu?
Kameramanları görüp onlara yardıma gelmeleri an meselesi. Hop, lan oğlum kameramanlar kaçıyor. Durun kaçmayın, size ihtiyacımız var. Ve ooo, Titan Speakerman geldi. Tamam, söylediğimi geri alıyorum. Size ihtiyacımız kalmadı. Lan dur dur, tuvaletini öldürüyor. Hayda, bu planda yoktu. Sen şimdi sevinmene bak Titan Speakerman. 2 dakika sonra durumlar çok değişecek. <laughs> Demek sert oynamak istiyorsun ha? Al bakalım. Hadi biraz daha, biraz daha. Tamamdır, tam istediğin yerdesin Titan Speakerman. Hey bilim adamı tuvalet. Ya şimdi ya hiç. Harekete geçmenin tam zamanı. İşaretimle birlikte bilim adamı tuvalet saklandığı yerden çıktı ve harekete geçti. Ve yanında tabii ki de parazit tuvaleti de getirmişti. Ben Titan Speakerman'i oyalarkense parazit tuvalet onun ensesine atladı ve sistemine giriş yaptı. Titan Speakerman tepki vermeye fırsat bulamamıştı bile. Ve artık her şey için çok geçti. Parazit tuvaleti sisteminden çıkartamamıştı.
Aslında orada bir tanesini çıkartıyor, bir tanesi kalıyor.
O vücudunun kontrolünü tamamen ona kaybetmişti. Görev başarılıydı. Titan Speakerman'i tuzağımıza düşürmüştük ve artık yanımızda savaşmaya hazırdı. <laughs> Ya ne oldu? 2 dakika sonra külahları değişeceğimizi sana söylemiştim Titan Speakerman. Aha, diğer Speakerman'ler de tam zamanında geldi. Oğlum var ya, işte şimdi hapı yuttunuz. Bam bam bam. Speakerman'ler, bize Titanınızı hediye ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu savaş makinesi dünyayı istila ederken çok işimize yarayacak.
91 tamam.
<laughs>
Temiz işti G tuvalet. Artık Titan Speakerman bizim. Artık istilamıza karşı kimse duramaz. <laughs>
30. günden 38. güne kadar Titan Speakerman'i de yanımıza aldık ve şehri
Bence bu kadar yeter, bitirelim burada. Ben devamını video olarak çekerim.